Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bin dokuz yüz kırk dört oynayacağız. Bir Monto Cristo oyunu. Oyunumuz açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Battle of Battle. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Yeni oyun, oyun yükle, çok oyuncu, eğitim. Ben ilk kez oynayacağım için eğitim oynayayım. Gerçekten eğitim bölümünü oynamak istiyor musunuz? Evet. Bakalım nasıl. Alev püskürücü birimlere doğru kullandığınızda oyunun en güçlü birimleridir. En güçlü araçların bile mürettebatını korulabilir ya da araca duman dolması veya aracı terk edilmesi sağlayabilirler. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Eğitim görevi. Oyun Amerikan yapımı güzel bir oyun. İngiltere'ye hoş geldiniz efendim. Bildiğiniz gibi İngiltere dünyanın en büyük askeri kampı haline geldi. İşgal için eğitim ve hazırlıklar için sabırsızlanıyorlar. Şu anda buna bir yüzde devam ediyor. Ne diyor? Sabırsızlanıyorlar beklediğiniz diyorlar. Eğitim arkadaşlar. Subay aracı sağa tıklayınca biniyordu. Evet, ara, jipimize bindik arkadaşlar. Nasıl yürüyor? Böyle ilerliyor. Ne diyor?
Karargaha gireceğiz. Aracı buraya sürelim. Burada neler varmış? Askerler falandı filan. Inter Milan. Evet. Karargaha giriyoruz arkadaşlar. Bina güçleri falan. Kapat. Asker çıkartın diyor. Ne yapıyoruz? Burada imha ettirecektik. Videolarını da izlediğime göre. Böyle mayınları imha ediyorlar. Gerçekten güzel bir oyun. Sıhhiye tedavi eder falan. Bu araç galiba, evet, Betrum araçları tamir ediyor. Başladı da tamire. Bu arada biz de şuradan, o güzel tanklar var. Birkaç kişi lav püskürtücü, gerçekten etkileyici. Burada olaylar çıkacak galiba. Buraya sürelim. Bunu patlatacakmışız. Bunları biz bir uzaklaştıralım buradan. Bize bir sıhhi istihkam lazım. Tüfekli piyade istihkam. Ne diyor? Özel yetenekleri. Patlat. Neyi? Bunu mu patlatacağız? Patlat yeteneği olmuş. Evet, patlatacağız. Eğlence var.
Tamam oğlum.
Too far those unit is lost.
Değiştirdim.
An icon appears above vehicles is equipment.
Su var mı?
Caterpillars and or turrets have been damaged.
Evet.
Bir daha çevirdim mi kızar.
Gerçekten müthiş bir oyun.
Kızlatır mı bana?
O
Are also by icons.
çok güzel.
The smart pointer is
Buradan galiba olayların çıkacağı yere bir araç göndermemiz gerekiyormuş.
shows where or units of default.
Bunları bindirelim.
The cursor changes automatically.
Hepsine.
Ee, bu ha bunun haberi olmasa serbest bırakacağız.
For example,
Ya bu haber verir, ha bunun haberi daha bu öyle değil.
small icon
Evet arkadaşlar, burada da bir tankımız var.
Bunu
This means orders will be given
Bunu da gönderelim.
use action buttons or hotkeys. A grey cloak or a double if unit is currently the royal friendly
Yani çocuk ya.
Evet. Daha da yapacak bir şey yok.
Up-to-date information about neutral or enemy units is not provided. Camera handling is done by well. Now you know all about the user interface.
Subayımızı
Use to troops.
şuralara yollayalım ve eğlence şimdi başlıyor.
Waiting for my instructions. To select a unit, use the cursor above it and left click. Use the box to press the left button of your mouse, hold it down, and drag the mouse over the battlefield. If you double-click on a unit, similar units, for example riflemen, will be selected. To add a unit to a selection,
Birimlerimize saldırılıyor.
select units
Heyecan dorukta.
Assign the number of
Şu anda tankımızı yakıyor şerefsizler. Bir kere de indirdi be.
Assigned to
Subaylarını öldürelim.
the number twice increases.
Öldürün şunu. Güle güle dostum.
Will be disabled.
Sana da güle güle.
Don't forget,
Sana da.
the state of the maneuver to the switch. To either state when the switch points to the position.
The use of their unit is detected when the switch points to the vicinity, or has a total when the switch points to the area shaded
Buradaki iş bitti gibi. Hadi ya. Evet. Orası da temizlendiğine göre sarı bölgeye git diyor. Subayımızla. Sarı bölge nerede? Oo, burada da bir şeyler olacak. Sarı bölge. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Eski bir yapım olmasına rağmen gerçekten çok güzel.
Nicely done, sir. You're ready to command your units and defeat the enemy. The landing forces are awaiting your orders.
Ne oluyor?
Lead the attack against the small island and capture the target area shown by the German flag. Use your artillery and air support wisely.
Küçük adaya yapılacak saldırı diyor.
Your troops are rested and primed for battle, sir.
Evet, saldırıda bulunacağız.
Time to teach the enemy a lesson they won't forget in a hurry.
Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Evet, eğlence başlıyor. Ne bu? Hava, bombardıman, topçu desteği.
Your units are under attack.
Birimlerimize saldırıyorlar. Vay şerefsizler var. İndirin lan şunları. Şöyle başta şunu.
Başka bir şey. O zaman
Oo, paletimi yok ettiler. Vay kahleşler. Köpekler. İndir şunları be. Hayır hayır, o kadar değil. Burada ne var? Şuraya indirin be. Paletimi yok ettiler. Şerefsizler. Gerçi hadi neyse.
senin yerine kahve.
Ee, daha bir şey kalmadı. Daha ne yapacağız? Bu kadar mı? Oo, orada bir şey var.
Hadi yapma.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ne bu? Hiçbir şey kalmadı.
Your units are under attack.
Oo, orada bir şeyler daha var. Niye belli olmadı? Bu arada bu binalardan biraz işkilleniyorum. Hala bitmedi. Sanki bir şeyler daha var.
Your units are under attack.
İşte. İşte ya, biliyorum ya. Bu kadar boş olamaz.
Cover is lost.
Ve zafer bizim. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar.
Victory is yours.
Victory is yours. Zafer bizim. Beni izlemeye devam edin. Videolarımı beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.